Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hılkat kesilmiş lal. Bu istikraki tek bir nefa olsun etmiyor ihlal. Muhittin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicranlar, neden andım. Taşarken haşrolup beynimden artık müsellel yat, Zağlanın sinesinden fışkıran memnun bir feryat. O müsterhak, o durgun vecdi, nagah öyle coşturdu ki vadiden bütün yer, yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nameler, ya Rab, ne mecmave demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti. Güya suri mahşerdi. Eşin var, aşiyanın var, bağırım var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın kıpkızıl gülşen. Gezersin hammanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse, şahit ruhi bazın. Ufuklar büyüdü mutlaklar, bütün mahkum pervazın. Değil bir kayda sığmazsın, kanatlandın mı ebada? Hayatın en muhayyel gayedir, ahrara dünyada. Neden öyleyse matemler, eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir rumman hürüşandır? Hayır, hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir, hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar bağrımda. Bugün bir hammasın serseriyim, öz diyarımda. Seraba, garba çiğnettim de çıktım hakkı ecdadı. Hayalimden geçer şimdi, fikrim hercümerc oldu. Salahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serap olsun. O kudretler, o sadvetler harap olsun, türap olsun.
Çökük bir kubbe kalsın madiden Yıldırım Han'ın. Şehadetlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne heybettir ki vahdet kahı, dinin devrilip taş taş. Sürünsün şimdi milyonlarca mefasız kalan dindaş. Yıkılmış hamamlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş göndeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın. Sonra İslam'ın haremgahında mahrem. Benim hakkım, benim hakkım. Sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.